Bugün sizlerle birlikte işte biliyorsunuz. Ve Brawl Stars oynuyoruz. Bir şey gelmiş, gelen kutusu. Görüntülü. Tamam. Yani. Evet. Ee, şimdi hepimiz direkt oyuna girelim. Oyuna girsene oğlum. Evet. Haydi haydi haydi. Oyunumuza girdik.
Certified pirate.
Aga gelme. Aga gelme, internet gitti. Aga gelme. Wasabi. İnternet. Yayını oldu ki tekrar oyna. Tekrar oyna lan. Tekrar oynasana oğlum, haydi lan, haydi haydi haydi. Bunun intikamı alınacak. Bunun intikamı alınacak. İntikam alınacak. Gel. Koş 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 koş. Kimse alır mı ya? Dur bir dakika. Girme. Oo. Aga yeter. Eksi ikiye düşüyorsun sen. Bayağıdır girmiyorum ya, oyunu unutmuşum. Gel savaşçı değiştirek. Nerede bu Rico'ya bir şey, Rico diyorum. Stu'ya bir şey çıktı, ona bakalım. Seç bakalım. Ne oldu sana? Bakalım. Ne değişti? Wasabi. İyvallah wasabi. Ee, hadi. Hadi. Ulan P U B G'de bile bu kadar yavaş girmiyorum. Bu arada P U B G videosu çekti. Videoyu YouTube'da da paylaştım. İzlemeyi unutmayın. Bak. Yerim seni ha. Yerim seni ha. Aga internet niye bu kadar çekiyor ya? Böyle bir şey olmaz. Abi oyunda ne yapıyorum biliyor musun? Pus pus al. Pus pus al. Taktik bu. Öleceğim, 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 öleceğim. Kaç. Kaçın. Neyse, kupa kazandık. Aga niye kaçmıyor anasını, yeter ya. Hop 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 hop. Oha. Tamam öyleyse. O bir şey olmuş lan. Al bakayım. Şa, ma, ta, ça. Ne kadar da iyi oldu lan.
Sıkıntı yok. İnternet çok güzel ya, o yüzden oynanmıyor ya. Hadi. Oo, üç sıfır. Gelmiyor lan git. Oğlum bana değil lan. Bana değil lan. Aga. Aga tek oynamayacağım. İnternet çok kötü.
Are you crazy?
Üçleme. Hı. İşte on iki tane oldu. Aynı anda üçlemeye nasıl bastım? Oo, Allah Allah, girdin mi sen? Allah bu kadar
Oh my friend! More action, more energy, more footwork.
Allah kaç. Allah kaç. Allah gelme.
Sing when you are winning.
Gelme.
Let's make this an unforgettable moment.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Emotional damage. More energy, more footwork.
Hadi. Hadi hadi.
This song is for you all.
Ben ne diyorum ya? Bro. Oha, son bir yürüyüşü. Allah belanızı versin. Adam karma. Sen niye bu kadar iyisin ya? Hayır, Martin çekin, sıkıntı yok. Martin çekin, sıkıntı yok onda.
More action, more energy, more footwork.
Oo,
This song is for you all. Join the pain train.
Aga ben doğarken niye kazandınız ya oyunu?
Neden söyleyeceksiniz bırakmıyorum.
Try some snake oil extract.
Extract. Extract. Arkadaşlar, internet çok çok kötü. O yüzden bizden bugün bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.